Merhaba, ben Hicran Akbaş. Bugün sizlere beş E modeliyle okul öncesi fen deneyi fasulye çimlendirme slaytını sunacağım. Giriş, ilgi çekme evresi, etkinlik türü fen etkinliği, etkinliğin adı fasulye fotoğrafları, öğrenme süreci masaya pişmemiş kuru fasulye, haşlanmış kuru fasulye ve taze fasulye koyulur. Duvara taze fasulye, kuru fasulye ve fasulye bitkisinin resimleri asılır. Oyun zamanında çocuklar bu fotoğrafları incelerler, bakarlar. Oyun zamanı bittikten sonra çocuklara bir bilmece soracağımız söylenir. Rengi yeşil, çubukta yetişir. Hem tazeyken hem de kuruyken yenir. Sizce bu nedir? Şeklinde bilmece sorulur. Bütün çocuklar fasulye cevabı alınır ve fasulyeleri incelemek üzere çocuklar masaya gelirler. iki. Araştırma keşfetme evresi. E, etkinliğin adı fasulye inceleme. Öğrenme sürecimiz: çocuklar fasulyeleri incelemek üzere masaya gelirler. Fasulyelere dokunarak, kopararak, tadarak inceledikten sonra daha önce fasulye gördünüz mü? Bu fasulyeler buraya nereden gelmiş olabilir? Gibi sorular sorulur. Daha sonra birer çiftçi olup kendi fasulye bitkimizi yetiştirelim mi? Diyerek çocuklarla fasulye çimlendirme deneyine başlanır. Sınıfı bir, iki ve üç diyerek birler bir grup, ikiler bir grup, üçler bir grup olacak şekilde üç gruba ayrılır. Sırasıyla plastik kabın tabanına pamuk koyulur, üzerine fasulyeler koyulur. Fasulyeleri kapatacak şekilde üzerine pamuk koyulur ve en son yeteri kadar su dökülür ve son olarak kaplar güneş gören bir yere koyulur. üç. Açıklama evresi, etkin evresi. Etkinlik adı bitkinin kısımları. Öğrenme süreci: her grup kendi fasulye kabını masaya getirir ve kaptaki fasulyeler gözlemlenir ve bunun hakkında konuşulur. Fasulyeye ne oldu, nasıl oldu, her zaman mı oldu, ee, bunların isimleri neler gibi sorular sorulur ve açıklaması beklenir. Önceden hazırlanmış fon kartonuna toprağı anımsatan kahverengi grafon ka- kağıtlar yapıştırılır. Ardından küçük paketler verilir. Paketinin içinde kök, gövde, yaprak ve çiçekler vardır. Paketleri açmaları istenir. Fon kartondan oluşturulan posterimize fasulye tohumu resmi yapıştırılır. Tohumun nelere ihtiyacı olduğu hakkında konuşulur. Güneş cevabını aldığımızda posterimize güneş yapıştırılır. Su cevabını aldığımızda kartondan yaptığımız sulak çıkartılır. Daha sonra e, tohumu suladığımızda ilk hangi değişim gözlendiği sorulur. Kök cevabı geldiğinde paketinden kök çıkan çocuklar postere kökleri yapıştırır. Tohum biraz daha sulanır. Şimdi ne gibi değişik, değişimler olacağı sorulur. Gövdenin çıkacağı cevabını aldığımızda paketle, paketinden gövde çıkan çocuklar gelip yapıştırırlar. E, sırasıyla kök, gövde, yaprak ve çiçekler postere yapıştırılır. dört. Derinleştirme evresi. Etkinliğin adı herkes kendi tabağına. Öğrenme süreci: börülce, barbunya, bakla, bezelye ve fasulye tabaklara koyulur ve masanın üzerine bırakılır. Buradaki malzemeler incelenir. Taze bakla ve bezelye ezerek kopararak incelenir. Burada daha sonra daha önce gördüğüm, gördünüz mü, nerede gördüğünüz gibi sorular sorulur. Çocuklar ince, inceledikten sonra masalarına geçerler. Masada bulunan börülce, barbunya, bakla, bezelye ve fasulye karışık halde tabağa koyulur ve bunları gruplayarak kendi diğer kaplara ayırmaları istenir. Tabaklara Gruplara grupladıktan sonra ayırt etmekte zorlandınız mı? Neden, neden zorlandınız ya da ne, neden zorlanmadınız? Ayırabildiniz mi? Benzer ya da farklı yönleri sizce nelerdir? Gibi sorular sorulur ve sohbet edilir. Bunlar nasıl yetişir? Fasulye bitkimiz, bitkimize benziyor mu? Gibi sorulara sohbete devam edilir. Etkinliğimizin adı fasulye ve bezelyenin kök ve gövde değişimi video izleme. Burada e, video izliyorlar. Bunlar nasıl yetişir? Fasulye bitkimize benzer mi gibi sorulara sohbet devam edilir. Bunu görmek için hadi videomuzu izleyelim diyerek fasulyenin kök ve gövde gelişimi videosu izletilir. Etkinliğin adı Her Canlı Büyür. Öğrenme sürecimiz çocuklara video izledikten sonra fasulyenin büyüme aşamaları hakkında tekrar konuşulur. Ardından sınıfa fasulyenin aşamaları karışık şekilde verilir ve oluş sıralamasına göre sıralarlar. Sonra masaya insanın ve tavuğun aşamaları sıralı hale getirir ve çocuklardan fotoğrafları incelemesini söyler. Daha sonra çocuklar tek tek bunları sıralarlar. Bu şekilde. beş. Değerlendirme evresi, evresi etkinlik zihin haritası oluşturma. Öğrenme sürecimiz fasulye tohumu yapıştırılmış fon, fon kartonu duvara asılır. Daha sonra çocukları fasulye resminin karşısında U şeklinde oturtulur. Çocuklar ne öğrendikleri sorulur. Çocukların verdiği cevaba uygun kartonu yaprak, kök, gövde, çiçek, toprak, fasulye çeşitlerinin fotoğraflarını kartona açıklayıp yapıştırmaları istenir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.